Nereye sakladınız hediyeleri? Ama kesin buralardadır. Yok, burada da değil.
Yok zaten onların hepsi bitti. Ben gün içerisinde atarım size örnekleri. Öyle mi? Tamam ben evdeyim zaten. O zaman beş dakikaya yolluyorum. Teşekkürler.
Nejat, sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Annemler geliyor yılbaşında.
Gerçekten mi?
Evet evet az önce konuştum, otuz bir öğlen buradalar.
Harika bir haber bu.
Evet. Şimdi yılbaşı gecesi organizasyonu benim için çok daha önemli oldu.
Kesinlikle ama onlar birkaç ülke daha dolaşmayacak mıydı?
Öyleydi ama herhalde bu durumu öğrenince işler değişti.
O kadar da gizli değilmiş demek ki.
Ay gizli hayatım. Sadece annem biliyor. Babama söylemedi. Hadi gidelim, doktora geç kalacağız.
Bir bakalım oğlunuz ne yapıyormuş?
Aa, oğlumuz olduğu nereden belli? Kız olacak bir kere o.
Hayır oğlan olacak.
Hayır efendim, kız olacak.
İddiaya girebiliriz.
Nesine?
Nesine istersen. Hı hı.
Hadi düşünürüz bunu, doktora geç kalacağız.
Hı.
Hadi.
<laughs> İyi tamam.
Kardeşim mi olacak benim?
Kayra!
Hayri siz niye gitmediniz daha? Okula geç kalıyorsunuz.
E, yarım saattir bekliyorum küçük hanımı.
Kayra.
Ha?
Geldim babacığım. Hadi gidelim Hayri.
Öpücük.
Geç kaldım baba.
Ama Kayra?
Kızlarla uğraşmak çok zor. Allah size kolaylık versin Nejat Bey.
İşte ben bu yüzden oğlan istiyorum.
Allah Allah. Yok sana oğlan. Her tarafın kızla dolacak senin.
Eyvah. Hadi gidelim.
Nejat ne yapıyoruz?
Ya ne yapıyoruz işte? Karımı eve kadar getirdim, ne var?
Ya delirdin mi sen?
Sus, cevap verme bana. Delirttin zaten aşkından.
Ne bitmez cicim ayıymış arkadaş.
Hayırdır? Niye böyle kucaklarda taşınıyor Suna Hanım?
Hiç.
Ha.
Yani karımı taşımam için illa bir sebep mi olması lazım anlamadım ben.
Oğlum, o iş ilk gün kapıdan girince yapılır, biter. Siz bir şey mi kutluyorsunuz? Söylesenize bakayım.
<laughs> Ya abartın demiştim sana Nejat.
Tamam canım halledeceğim.
Yani bu aralar böyleyiz ya biz.
Hı.
Hoş geldin.
Yılbaşı görevleriyle alakalı yol aldık. Onu sizle paylaşalım istedik.
Ay çok iyi fikir Serkan. İyi ki geldiniz. Hemen konuşalım. Ah Burcu. Kız sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Ay sizin bıcırık tuttu beni, yılbaşı videosu çektik.
Hoş geldin Burcu.
Hoş buldum.
İyi tamam, ben bir Kayra'ya bakayım, siz konuşun o zaman.
Tamam. İyi ki geldin.
Ne yapıyorsun bir tanem, video mu çekiyorsun?
Az önce Burcu ablamı çektim.
Aferin sana.
Babacığım sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii ki.
Hani senin abin var ya.
Evet.
Siz onunla görüşmüyorsunuz değil mi?
Yani çok uzakta olduğu için...
Suna annem kardeşlerini çok seviyor ama sen öyle değilsin. Kardeşe o kadar gerek yok.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Geçen akşam Enise teyze anneme bu kıza kardeş yap oyalansın dedi. Ama ben kardeş istemiyorum.
Bir tanem niye böyle bir şey söylüyorsun? Kardeş kötü bir şey değil ki.
Bence kötü. Anneler babalar hep onunla ilgileniyor.
Aa, kim söylüyor sana bunları? Annelerle babalar çocuklarını ayırt etmezler.
Ya hayır öğrendim ben. Ayırt ediyorlar. Hem zaten sen de görüşmüyorsun. Bana da kardeşe gerek yok. Hem Suna annemle bana kardeş falan getirmeyin. Ben videoyu düzenleyeceğim.
Şimdi şu ana kadar anlattıklarımı beğendin mi?
Yani.
Yani. Tamam anlıyorum. Gecenin sürprizini söylüyorum.
Hı.
Serkan arkadaşınız sayesinde canlı müziğe doyacaksınız. Gece boyunca ilerleyen saatlere kadar bize eşlik edecek bir grup ayarlıyorum. Bataklık Sinekleri. Ha?
Anadolu rock yapmıyor mu onlar Serkan?
Evet işte çok iyi değil mi?
Yok. Yani biz burada sabaha kadar bangır bangır müzik mi dinleyeceğiz?
Öyle deme ya. Bataklık Sinekleri çok iyi gruptur. Sadece Anadolu Rock da yapmıyorlar. Repertuarları çok geniş. Ayrıca tanıdık.
Yok yani yaz olsa, ne bileyim ya da hava sıcak olsa en azından böyle dışarıda bir iki şarkı çalsalar falan gene olmaz. Olmaz Serkan, yok. Güzel değil. Hı.
Burcu'nun hoşuna gitmişti aslında ama.
Hoşuna gitti mi gerçekten Burcu?
Aa, ha, yani şey, ya şöyle aslında şu an düşünüyorum da çok abartı yani gerçekten. Ha, çok haklısın.
Burcu?
Ha?
Tamam o zaman. Esas bombayı patlatıyor.
Heh.
Oryantal Demet.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Bunu niye sevmedin ya?
Ne iş var canım dansözün bu evde? Pavyon mu burası?
Bu, çok haklısın. Bu sefer çok haklısın. Ben zaten Serkan'a dedim, dedim değil mi sana?
Ha?
Dedim aşkım ben.
Bence çok iyi fikir.
Hayır, ben istemiyorum evime dansöz falan. Allah Allah.
Ha anladım ben ya. Bu Nejat dansözle dans ederse falan bilmem ne oynarsa kıskanırım diye korkuyor.
Ne münasebet ya? Allah Allah, delirtmek mi istiyorsunuz siz beni be?
Tamam canım, sonuçta tartışmaya açık konular bunlar.
Tamam haklısın, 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 çok haklısın. Tamam düşünürüz, düşünürüz, değiştiririz ama. Başka şeyler düşünürüz. Sen Hayri, hı? Sen neler hazırladın ablamla? Söylesene, anlat.
Biz harika menüler hazırladık ya. Eleme yaptık, sonra içinden böyle içimize sinen bir liste hazırladık. Bak.
İnşallah moralimiz biraz düzelecek gibi ha?
Ya lütfen.
Hı.
İstemiyorum kardeş. Suna anneme de söyle.
Tamam Kayra'cığım. Sonra konuşuruz bunları. Hadi uyu artık.
Sonra konuşsak da fikrim değişmeyecek.
Bak misafirler aşağıda beni bekliyor. Düzelt bakayım şu yastığını falan iyice.
Küserim bak.
Küçük hanım.
Küserim.
İyi uykular küçük hanım. Öpücük. Yanak. Kapat gözlerini. Mum yol. Evet. Hadi.
Ya semizotlu kayısılı hindi ne? Nerede bizim geleneksel yılbaşı yemeklerimiz?
Suna sen iyi misin ya? O nasıl lezzetli, haberin var mı senin?
Haberim yok, olsun da istemiyorum Hayri.
Allah Allah.
Arkadaşlar. Kayra uyuyor. Sesiniz yukarıdan duyuluyor ya. Ne oluyor?
Aa, gel kendin bak Nejat, gel kendin bak. Bu ne ya? Hayri ile ablam yılbaşı gecesini deneysel yemek gecesine çevirmek istemişler.
Ya olan yemeğin üstünü çizdi Nejat Bey. Ya kaç yıldır yaptığım yemekler ya. Neresi deneysel onların?
Ya insan ne bileyim bir köz patlıcan salatası yapar, yaprak sarma yapar, bir pasta yapar ya. Ne bu tuzlu Hindistan cevizli panna cotta ne?
Ya o sadece seçeneklerden biri. Pasta da var orada.
Ya hadi hayır ya, öf.
Pasta da varmış hayatım. Bunlar çözülmeyecek şeyler değil. Hallederiz. Sen yoruldun bugün zaten. İstersen bir duş al. Dinlen tamam mı? Ben de misafirlerimize oturup geleceğim yanına.
Tamam tamam. Haklısın tamam. Ben yatıyorum. Aşkım Hayri'ye söyle o menü olmamış. Tatlı bir dille anlat.
Tamam merak etme sen.
Tamam benden bu kadar. Ben mutfağa gidiyorum yoksa çatlayacağım. Benden bu kadar.
Hayri tamam Hayri.
Ya bunda bu kadar kızacak ne var ben anlamıyorum ya. Ben sadece herkesin sevdiği bir yılbaşı olsun istiyorum.
Tamam çok haklısın. Halledeceğiz. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Tamam mı bir tanem? Hadi dinlen sen.
Tamam. Hepinize iyi geceler. Anlaşamasak da sizi çok seviyorum. Tamam.
Nereye?
Herkes ağzının payını aldığına göre biz e, gidelim.
Ay, olur mu öyle şey ya?
Ya
Saçmalamayın, oturun lütfen.
yani benim arkadaşım böyle şeker gibi bir kızdı. Ne oldu hiçbir fikrim yok.
Şeker de sağlığa zararlı zaten.
Ya evet öyle. İşte bu aralar biraz gergin, sinirleri bozuk o yüzden.
Kardeşim yılbaşı gecesinin eğlenceli geçeceğine dair de endişelerim var bu arada.
Ya o ne demek? Olur mu kardeşim? Şüphe, şüphen olmasın ya. Halledeceğim şimdi, ben zaten konuşacağım. Bir otursanıza biraz.
Tamam çok yok sakiniz. Siz dinlenin. Biz de gidelim. Size de fırsat olur.
Yap.
Hadi iyi geceler canım kardeşim.
Dur geliyorum ya. Allah ya. Dur gel, geldim geldim.
Sinirimi bir şeyden çıkarmam lazım.
Tamam Hayri, biliyorum haklısın.
Haklıyım tabii ya. Haklıyım tabii ki. Bunca zamandır bu evde yemekleri kim yapıyor? Ben yapıyorum. O lafları işitmek haksızlık tabii ya. Ama size de aşk olsun Nejat Bey.
Niye ya? Ben ne yaptım? Bana niye kızıyorsun?
Ya tamam evlendiniz, çok mutlusunuz, güzel, tamam hanımınızı seviyorsunuz, el üstüne tutuyorsunuz, tutun el üstüne. Ben bir şey demiyorum ki ama böyle zamanlarda da dur demek lazım ya.
Tamam Hayri, sakin ol.
Hayır anlamıyorum ki ne oldu bu kıza? Ne oldu ya? Evlenince yüz seksen derece döndü bu.
Abartma istersen, o kadar da değil.
Niye abartayım? O daha evinde neler olduğunu unuttunuz galiba ha? Unuttunuz. Siz de benim gibi böyle şey yapmadınız mı? İsyan etmediniz mi?
Ama artık daha anlayışlı olmamız lazım Hayri.
Niye? Nedenmiş o?
Bunu şimdi sana söyleyeceğim. Ama aramızda kalacak. Kimseye söylemeyeceğine söz ver.
Evet tamam söz nedir?
Anlayışlı olmamız lazım çünkü Suna hamile.
Ne? Şşş. Ne? <laughs> Bir dakika. <laughs> Çok tebrik ederim Nejat Bey, çok tebrik ederim. Çok güzel bir haber bu. İnanılmaz. Harika bir haber, çok iyi. Bebek geliyor. Yine eskisi gibi bu evde bebek sesi olacak, inanamıyorum.
Hayri tamam, bu kadar bebek istediğini bilmiyordum. Bilsem önceden yapardım.
Ha çok iyi. Demek ki o yüzden böyle davranıyorsun. Sebebi bu. Tabii ya, tüh be. Çok sert çıkıştım kıza ben.
Evet yani az daha bir kaşık suda boğacaktın.
Ama nereden bileyim bilmiyordum ki. Ta ay canım ya bak anam ben de tüh be.
Asıl problem Kayra kardeşi olmasını istemiyor.
He? Öyle biliyor mu?
Bilmeden istemiyor. Bakalım öğrenince ne tepki verecek.
Ya hiç önemli değil. Kayra olgun bir çocuktur ya. O, o kardeşini çok sever. Hiç siz görürsünüz, merak etmeyin.
Hadi inşallah Hayri.
O zaman ben şey yapayım. Ne yapayım? Etli yemek yapayım Suna'ya tabii ki. Çünkü protein alması lazım. Aa bir dakika. Menüyü de ona göre değiştirmek lazım bir daha. Tabii değiştirelim biz menüyü.
Hayri sus Hayri. Öyle bir şey yok. Ben ne diyorum sana? Aramızda kalacak diyorum ya. Allah Allah. Normal davranacaksın. Ne yapıyorsan onu yap. Nasıl davranıyorsan öyle davran. Bundan önce ne yapıyorsan onu yap ya. Bak Suna duyarsa beni keser. Sana ne yapar artık biliyorsun. Ne yani bilmiyorsun.
Tamam tamam ben normal davranırım. Hiç yok. Siz merak, o iş bende ya, merak etmeyin siz. Ama bu yemek mevzusu çok mühim. Ben şey yaparım. Onu çaktırmadan beslerim ben. O iş bende, tamam.
Tamam ama dikkatli ol.
Bebek geliyor, bebek geliyor.
Abi ya üf sana sana yazıklar olsun ya. Kapat şu şeyi de elde yıkama makineye at ya. Öf.
Tamam, tamam. Evet. Bir dakika.